Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kardeşim sizlere hava sıcak ama dedi ki bir yavru uçumu yapalım dedi abi. Yap dedim, zaten sabah çıkarmış.
Şöyle kuşları bir görsünler.
Heh.
Heh. Kümesi var. Tek kuşları görsünler.
Aha, kuşları çekiyorum.
Bakalım. Tamam. Veriyorum sıra.
Ver ver. Çok sıcak, fazla uçmayabilirler. Ama en azından Arap da oyuna girmeye başladı bu arada. Çek çek Arap'ı. Arap Arap bakın. Arap oyuna girmeye başladı. Geç giriyor demiştik sizler hatırlıyorsanız. Oyuna girmeye başladı Arap arkadaşlar. Teke düşmeye başladı.
Miro yavrularını da çek. Miro yavrularını onları da kaldır.
Miro, Miro yavrularını. Bunlar Miro'lardan gelme. İşte hava sıcak. Geç. Arap, Arap oynuyor. Oynamaya başladı artık Arap'ımız. Onu da yavaş yavaş teke uçururuz artık. Evet.
Topal çaprazımızı da uçuyoruz. Onu da söyle.
Ha, topal var bizim çapraz kuşumuz. Emektar, onu da uçuruyoruz. Yükseltiyor kuşları.
Eski kuşlarımızdan emekler.
Evet, Arap'ımız oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bunlar ya.
Uçsunlar.
Bak yakala.
Yanlışlıkla videoyu durdurdum galiba ama yeniden başlattım birader. Olabilir.
Olabilir.
O kadar şey olabilir.
Arkadaşlara güzel bir görsel.
Evet, Arap nasıl oynuyor arkadaşlar? İnşallah görüyorsunuzdur. Güneşten ben şey yapamıyorum ama. Arap artık teke düşmeye başladı. Biliyorsunuz önceki videolarda dedik size geç giriyor diye kan oyuna. Yavaş yavaş oynamaya başladı. Muazzam pikeli bir kuş. Yavrularımız da takla çevirmeye başladı. Teke düştüklerinde hep beraber uçuyoruz arkadaşlar. Gönül ister ki daha ferah böyle yerde, bahçede, daha güzel yerde size bunların uçumunu yapalım ama şu an yerimiz böyle.
Ve hava sıcak kuşlar.
Hava sıcak. Kuşlar uçmak istemiyor. Saat üç üç buçuk civarı falan. Bir uçum yapalım dedik. Bayağıdır yapmıyorduk. Gördüğünüz gibi hemen inmek istiyorlar. Pırıltı vermeden yani düşünün. Kuşlar inmek istiyorlar. Görüyorsunuz.
İzinler yapacağım bakalım.
Tamam, insinler. Aç kapıyı.
Sen bekle.
Arap, Arap'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıdan sizi çekmeye çalışıyorum. İnşallah görüyorsunuz.
Gel, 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 gel.
Arap muazzam. Salsa. Hay yavrum benim, gel.
Uçum kümesini de göster abi.
Gösteriyorum uçum kümesini. Arabamız indi. Yavaş yavaş artık o takla vura vura iner. Şöyle uçum kümesimizi gösterelim. Buradan da yavru alıyoruz ama buradaki yavrular işte yavruyu kusturmak için. Ama kanları sağlam kuşlar. O da erkek kuşlarımızı yavruya kusturuyoruz. Evet, miro kırı yavrumuz geldi. Mirolar da esasiden gelme. Evet. Bu sene onlardan çok miskilerimiz de var. Çok şey bekliyoruz arkadaşlar miro ve esasi kırıklarımızda.
Üretimhanemizi çekeriz yakında videosunu inşallah.
Ya, üretimhane de ilerleyen zamanlarda gelir bakalım. Hayırlısıyla.
Çünkü istek var.
İstek var yorumlardan göstermiyoruz da bakalım.
Normalde göstermiyoruz.
Nasip. Nazara gelir arkadaşlar. Nazar biliyorsunuz haktır. O yüzden belki ilerleyen zamanlarda. Bir yavrumuz kalktı. Daha hiç uçum yapmadı. Bakalım gelecek mi? Altlardan uçuyor. Ver pırıltı ver. Gel gel. Evet bakalım. Bunu bir arkadaşım verdi bana, yumurta olarak çıkarttım ben bunu. Postalar büyüttü bu yavruları. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Daha hiç uçmadı.
Evi tanıyor mu?
Tanır tanır diye ümit ediyorum.
Kaldırayım mı?
Yok, gerek yok, gelir ya. Gelir.
Nerede? Aşağıdan gidiyor.
Sen gel bu tarafa, gelir o. Nereye gitti? Evet. Yavrumuzun maşallah var. Bu da kardeşi. Bakalım gelecek mi? Üstümüze dönüyor ama bakalım. Hop. Hoppa, çatıya indi.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum da böyle ağızları açık hayvanların. İki tur üç tur atıyorlar. Hava çok sıcak arkadaşlar. Sanırım otuz altı derece. Buradaki kümesten yavru alıyoruz ama öyle hani yavruyu kusturmak için. Buradaki yavrular da oynuyor. Çok güzel oynuyor. Damızlık yaptığımız da var ama genel üretim kafeslerimiz ilerleyen belki bayağı ileri zamanlarda inşallah paylaşırız. Nazar haktır. Biz diğer güzel üretici kardeşlerimizi takip ederiz yani. Bunlar yeni söken yavrularımız. Eke bunlar.
Vallahi yazın sonlarına doğru inşallah. Tek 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 atımlar gözükecek ya.
Evet. Yazın sonuna doğru buradaki yavruların hepsi oynar diye düşünüyoruz. Allah'ın izniyle. Zaten oynamayan da yeni eke yavrularımız var, cikcikler var. Bakın o uçan yavru. Onları bir yumurta olarak verdi arkadaş. Uçurmamızı istedi. Gel, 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 gel. Gel. Bizim cangolar gelmiş. Gel, gel.
Kaç saat sonra geldi bunlar?
Gel, gel. Gel, gel, gel.
Ay maşallah.
Gel, gel.
Ay maşallah.
Evet, bunlar girdiler. iki üç saattir yoklar bu Almanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz hayvanları ne kadar çok severseniz onlar da sizi o kadar çok ilgi duyuyorlar.
Karşıdaki.
Karşıdaki miro kırığımız karşı taraftaki gelir. Bu hava, hava çok sıcak olduğu için
Mayı da göster.
uçurtma da uçuruyor. Burada kardeşimiz var bizim. Biz de yapmayı düşünüyoruz uçurtma. Evet. Ama bakalım. Yaparsak çekeriz biz. Görüyorsunuz. bir altmış boyundaymış bu uçurtma arkadaşlar. Bayağı uğraş veriyor o da. Severek yapıyor bu işi. Uçuruyor yani. Havanın sıcak olmasına rağmen uğraşıyor arkadaşlar. Uğraş veriyor. Bakın. Zevk yani. Çocukluğumuzdan bugün güzel bir şey. Ona ağız yapmış, göz yapmış. Kuyruk renklerini falan bayağı uğraştı o. Boyu bir altmış lan arkadaşlar. yüz altmış santim. Seviyor yani o da.
Aslanımı gösteriyor bu.
Bizim değerli kardeşlerimizden arkadaş delikanlı. O da eski bir kuş sever. Onunla da başka hayvanların inşallah videoları gelir.
Bu virüsün çıkartmasını bekliyor.
Virüsün kalkmasını bekliyoruz. Sosyal mesafe. O da sağlam kuşlardandır eski. Bıraktırdılar yani sağdaki soldaki e, vefasız ve dengesiz adamlar yüzünden bıktı artık çocuk. Bıraktı. O Mardin bakmıyor, bakmıyordu. Bir ara baktı. Ona da sardı Mardin işi de biz yıllardan beri Mardin bakıyoruz arkadaşlar. Yani İşte üniversiteye gitmeden evvel iki binden beri bakıyorum. yirmi yıldan beri. Ben Mardin bakıyorum arkadaşlar. Bir dört beş yıl ara verdik üniversite döneminde.
Kardeşim o dönemde Hünkârı'ya merak sardı.
Ha. Ha, kardeşim hünkârı'yı geliştirdi.
Hünkârı'yı geliştirdi.
Yerli hünkârı. Onları da sattık. Onları da sattık. O dönem eğer bu platformda olsaydık size süper kuşların tanıtımını yapabilirdik. Yani çeşit çeşit. Ama daha yaparız yani. Her türlü bizde olmasa bile gideriz eşimize dostumuza.
Yani Türkiye'de yani bunu da söyle ya, bunda gocunacak bir şey yok.
Muhammed! Uçurtma yapan kardeşimiz bu arkadaşlar. Eski kuşçulardan arkadaşımıza da gelecek. Delikanlı arkadaşımıza da video gelecek inşallah. Bu uçurtmanın sahibi bu. Uğraş veriyor. Biraz
Bizi mutlu ediyor.
Tabii insanları görmek çok önemli. Kardeşim hayvanlara daha böyle sevgi besler. Hayvanlar ona hayvanlar ona karşı böyle daha farklı bir sevgi bağı var onun.
Mardin uçumunu çektik. Bahçe güvercinde de yavrularımızı gösterelim.
Mardin. Evet.
Dostlarımıza. Bak arkada iki tane var.
Mardin Mardin'in hem üretim yeri burası bizim arkadaşlar.
Pek Mardin değil, posta.
Ha şey Mardin diyorum. Postanın üretim yeri burası. Mardin uçuruyorduk ya. Maşallah bakın arkadaşlar elhamdülillah yavrularımız şakır şakır. O karşıdakiler hediye gidecek.
Bak dede, dedenin torunları.
Dedenin çocukları, torunları da değil.
İstek üzerine çok değerli bir abimize hediye göndereceğiz.
Hediye vereceğiz onlara. Bir arkadaşımıza bir çift
Gösterelim şöyle yavruları.
Bir çift yumurta istedi, verdik. Şimdi bu yavrular da hediye gidecek. Yeme düşmesine bir iki hafta var.
Şöyle.
on güne yeme düşerler.
Oy oy oy.
Yeme düştüğü gibi gidecekler.
Oy canım benim. Bak şöyle.
Evet.
Şişman olmanın faydaları. Göbekte duruyor kuş.
Evet.
Gel. Gel. Görüyor musun?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu yavrular.
Şöyle yeni eşlemeler var. Keşmirle sarı eşleşti. Sarı dişi yavrumuz dişi oldu yavrumuz. Ondan sonra yumurtlayanlar var. Şöyle
Demin gelenleri göster.
demin gelenler burada. Biri, biri içeri girdi yuvasına. Yeni yavrularımızdan yine işte federasyon boncuklarımızı bu koronadan ötürü elde edemiyoruz arkadaşlar. Bir kardeşimizle almaya gidemiyoruz. Şehir dışında.
Getireceğiz inşallah hemen koronadan sonra. İnşallah.
Salon videoları gelir ya. Şu virüs kalksın.
Tabii virüs kalksın, posta salımları yapacağız inşallah arkadaşlar. Ekelerden, yavrulardan.
Şu özellikle dedenizin çocuklarından, torunlarından salonlara gelecek.
Evet. Evet.
Çünkü çok güveniyorum kendisine arkadaşlar. Hani beni zamanında şaşırttı. Eşiyle beraber, eşi vefat, yani zamanında kaybettik eşini. Geldikten bir sene, iki sene sonra tüyden çıkamadı garibim.
Evet.
Ama dedenin torunlarından umutluyum yani. Her
Sarıları yumurtalarını verdik gene bir arkadaşımıza. Yumurta istedi sarı postalardan. Onun altına da çakmaklarımızın yumurtaları vardı. Onları sürdük. Onlar da yeniden yumurtlamış arkadaşlar. Şöyle alt kasaya. Ee, Allah'a şükür Allah veriyor arkadaşlar. Kimsenin kuşunda gözümüz yok. Malında mülkünde gözümüz yok. Allah onlara versin. Bize de versin. Gıpta ediyoruz. Bakın bu demin gelen teyyareler bizim.
ya.
İki, iki buçuk saattir yoklar.
Sıcak hava bir de yani arkadaşlar.
Sıcak hava.
Öğlen sıcağından ve kayıp kuşlar.
Evet.
Ne iki saati birader, daha fazla.
Daha fazla. Daha fazla olabilir.
Daha fazla. Çünkü öğlen de ya bir yerde konaklama yaptılar.
Olabilir.
Geziyorlar çünkü.
Buradan çıkıp giriyorlar. Bunlar yeni yavrularımız. Daha yeni yeme düştüler. Bakın.
Yelakalar.
Biz seviyoruz arkadaşlar.
Böyle
Yem olarak da şu an sadece buğday. İlerleyen zamanlarda normalde bu koronadan ötürü buğday veriyoruz. Buğday, beyazları ve aspir vereceğiz. Onu da videosunu gösteririz. O da yazın hayvanları serin tutuyor. İçine yulaf da atabiliyoruz.
böyle kırmızıyla keşmiri çek abi.
Yumurtlayanlar var.
Onların da yavrularını merak ediyoruz. Yeni eşyam.
Biz ilk defa yeni eşledik onları. Kendileri eşleşmişler. Eşlesek bu kadar güzel olmaz. Bakalım inşallah Allah nazardan korusun. Eş, enseye düşmüşler. Bakalım nasıl yavru gelecek merak ediyoruz. Bizde var mı eklemek istediğini? on iki dakika oldu.
Ha.
Videomuz fazla da uzatmayalım.
Valla varsa bir istekleri yorumun altlarına belirsinler birader.
Ha, yorum, beğeni biliyorlar artık. Biz
Hani onu dile getirmek istemiyoruz ama ne yazık ki YouTube politikasında arkadaşlar, hani öne çıkmak istiyorsak hani destek gerekiyor.
Aynen.
Abonedir, beğenidir, bu tarz şeyler. Hani sizin beğeniyorsanız bizleri
Ha, biz biz bunları söyletmeden daha önceden hep destek olduk da olmaya da devam ediyoruz.
sağ olsunlar, gene bizi destekleyen, esirgemeyen dostlarımız var, arkadaşlarımız var, e, izleyicilerimiz var.
Aynen. Var.
Hepsinden e, Allah razı olsun. Dualarını bekliyoruz. Sağlıcakla kalsınlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.